Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahtapot. Çok tatlışım. Pembiş pembiş gözlerim var. Bugün sizlerle arkadaşlarımı yapacağız. Evet.
Bugün sizlerle kukla yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kutumuza koyalım.
Ben pembiş gözlü Ahtapot. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Hepinize benden selam.
Malzemelerimiz şöyle arkadaşlar. Keçeli renkli kalemlerimiz var.
Bir tane simli pembe kalemimiz var. Şimdi olmasa da olur.
Bir tane tahta kaşığımız var. Hafif onu şimdi yeşil boyadık. Hatta boyarken biraz ellerimde boya oldu. Makasımız burada arkadaşlar. Kurdalemiz var. E, ipimiz var. Örgü ipimiz var. E, gözlerimiz var yine. Hadi başlayalım.
Oynayan göz. Evet.
Şimdi ben e, tahta kaşığımızı boyadım. Kurumasını bekliyoruz. Bir de şöyle kenarına yaprak yaptık arkadaşlar. Çiçek olacak bu. Şimdi üstüne siyah çizikler şöyle atacağım. Şöyle mecbur tutacağım. Biraz ellerim boyanıyor. Kurumadı ama.
Ağız da çizelim.
Hı hı.
Pembiş pembiş olsun ağzı.
Şöyle tutuyorum. Şimdi şuralarını.
Merhaba. Ben tavşan.
Bu kuklamızı da daha önceden yapmıştık arkadaşlar. Ama ESMANUR onun gözlerini beğenmedi. ESMANUR da onun gözlerini güzelleştirecek. Kirpik falan yapacak.
Hani ondan yapacağım ben.
Tamam, bir dakika. Şöyle yeşil boyadık. Sonra üstüne siyah çizgiler yaptık. Tamam, al sen onu. Ben de şimdi pembeyi alayım. Pembeyle dudağını yapayım. Hafif şöyle yerini çizdik ama.
Bence ondan olur. Çok güzel oluyor pes pembe. Ne nasıl oluyor? Şimdiden bir gözünü çizdim.
Evet, güzel oluyor.
Kirpik koyalım.
Bu çiçek olduğu için, yaprak yaptığımız için üst kısmına da şöyle bir şekil çizdik arkadaşlar. Şöyle çiçek şeklinde. Şimdi bunu buna bu şekilde yapıştıracağız. Şimdi göstereceğim size hemen silikonlayayım. Sen gözlerini yapmaya devam et anne. Ellerim hep boya oldu bu arada. Evet, yapıştırdım silikonla.
Şimdi sen hemen ben silikonlarını sıkayım annem, gözlerini de yapıştır. Ben silikonunu sıkayım. Elini yakmama, tamam mı? Dikkat et.
Tamam. Bunun gözleri pembiş pembiş, çok tatlı.
Çok yakın olmasın. Güzel durmaz çünkü. Dur bir dakika. Bir bakayım. Gözleri aynı hizada olmazsa annem şişi gibi olur. Tamam, sen şimdi kirpiklerini çiz. Güzel kızımızın kirpiklerini çiz. Ee, ben de hemen
Anne siyah mı olsun kirpikleri?
tabii siyah olsun anne.
Bulan mı?
Hı hı. Kalbimiz çıktı oynarken.
Kirpikler hazır.
Hemen kalbi de yapıştıralım yerine. Şimdi bu kızımıza güzel bir şey yapacağım ben. Saçına fiyonk yapacağım. Kaşık kuklamız hazır değil mi? Bitti.
Evet, kirpik çizdim.
Kirpikleri de tamam. Evet arkadaşlar. Çok güzel olmadı mı?
Kuklamız hazır.
Kaşık kuklamız. Şöyle bir resmini çekelim.
Evet.
Şimdi el kuklamıza da saç yapıyoruz arkadaşlar. ESMANUR ben fiyonk yapalım dedim.
Şu kızın. Parmak kukla.
Biraz süslü olsun kızımız diye. Ama o saç da istedi. Şimdi şöyle sarıyoruz.
Saçın üstüne fiyonk daha güzel.
Evet, saç yapalım. Saçın üstüne fiyonk olsun dedi.
Çok az daha sar. Hı, şimdi oldu bence gayet güzel. İyi. Merhaba. Hı, oldu tamam.
Tamam, şimdi keselim onu. Şimdi şöyle uçlarını hemen kızımızın saçlarını şöyle.
Aynen çok tatlı. Yapıştırıcı buraya koy.
Yoksa şöyle arkadan şöyle kulakları. Arkadaşlar sizce
Bence önden.
şöyle kulakları mı gözüksün, arkadan mı yapıştıralım?
Önden. Anne. Şurada yap
Ama böyle çok yüzü kapanacak önden yapıştırınca anne.
yapıştırıcı şey var.
O zaman şöyle yandan da yapıştıracağız. Şöyle duracak. Tamam mı? Ver şimdi bana.
Da şöyle yapalım.
Şöyle biraz yanına doğru yaparız. Şöyle yüzüne gelmesin diye kafasının yanlarına doğru da şöyle silikon sürdük.
Ay çok tatlış oldu.
Ay,
Çok tatlış olmadı mı?
tatlış oldu.
Saçlarını bence eşitleyelim.
Tabii onları şimdi düzelteceğim ben. Bu tarafını düzenledik.
Anne. Ben de diğer tarafını yapayım.
Alp sana tarak da getirdim.
<laughs> Teşekkür ederim anne.
Ben tarayayım.
Dur ben düzelteyim sonra sen tararsın, tamam mı?
Makasla ben keseyim.
Ben düzelteyim sonra tararsın.
Neden getirdim? Çünkü içinde ip kalırsa tar tarayıp da dökersin diye getirdim.
Evet anne. Evet anne. Teşekkür ederim. Düşünceli oğlum benim.
Neyse ben de gidip sandalye alayım kendime.
Uzun yer var mı annem? Sen söyle bana görmediğim yer varsa. Şunu şöyle alayım. Silikon değmesin. Ben de şimdi kurdalemizden fiyonk yapacağım arkadaşlar. İğnem neredeydi? Oğlum sen de kaşık kuklamızı gösterebilirsin arkadaşlara. Bu parmak kukla. Sen de kaşık kuklamızı al. Merhaba, benim gözlerim oynuyor.
Merhaba. Merhaba. Ben Kaşık Kukla. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Musa buradaydı. E, makası verir misin oğlum?
Ben makasla bu ipi kesecektim.
Şuradan tut annem ucunu. Devam edelim. Neyse. Her halükarda bunun ucu iplikleniyor. Mecbur onu yapacağız sonra.
Ne habersiniz? Ben çok güzel bir kızım. Yalnız saçlarım çok uzun ve gözlerime geliyor. Biraz silikonla yanlış şuralar.
Annem tut şimdi şurayı.
Nereye? Buraya mı?
Aha, ucundan tut. Şimdi bunu keseceğim.
Arkadaşlar kurdalemizin uçları aktığı için düzgün dursun diye şöyle biraz çakmakla yakıyorum. Ama çocuklar siz sakın tek başınıza böyle bir şey yapmayın. Büyüklerinizle yapın. Bunu büyükler için söylüyorum.
Bu arada bunun nasıl yapıldığını da anlatayım mı? Gerçi annem zaten söyledi bu kumaşın nasıl olduğunu. İşte bunu o şekil, yani böyle şekil, istediğiniz şekilde nasıl bir şekil olsun istiyorsanız o şekilde kesiyorsunuz. Ondan sonra aynı kumaşın üstüne koyup onu da aynı şekilde kesiyorsunuz, dikiyorsunuz. İşte ondan sonra üstüne şöyle kumaş dikmiş gri elbise amaçlı.
Evet, biz şimdi onu şimdi yapmadığımız için, önceden yaptığım için ben arkadaşlar bunun yapımını anlatmadık.
Evet. Evet. Buraya e, yine aynı kumaş kumaştan e, pembesinden kalp kesmiş, yapıştırmış. Aynı kumaştan böyle üçgen kesip yapıştırmış. Gözler zaten yuvarlaktı. Ben çizdim öyle. Saçları da biz yaptık. Koyuyorsunuz, koyuyorsunuz.
Şöyle fiyonkumuz da hazır.
Oynayan göz takmış annem buna.
Hemen şey yapalım.
Bunu zaten gösterdik, söyledik.
Yapıştıralım.
Tatlış oldu.
Fiyonkunu nereye yapalım? Söyle bakalım.
Hmm, bence şuraya doğru yapabiliriz.
Şurada biraz, biraz şu kulaklarının olduğu kısımlara da silikon süreceğim.
Hey.
Saçı çok yüzüne düşmesin diye.
Ne yapıyorsun? Ben senin balonu yiyeceğim.
Şimdi kurdalesini de şurasını hemen sürüp yapıştıralım. Ve şöyle kızımızın fiyonkunu da yapıştıralım.
Tamam.
Döndür arkadaşlar, göster.
Çok tatlı bir kızımız oldu.
Bir tane daha şöyle kestim arkadaşlar kurdalemizi.
İyi, çok tatlı.
Bu sefer böyle çift kat yaptım kalın olduğu için. Şöyle ikiye katladım. Şöyle şurayı şöyle yapıyorum. Buradan da böyle tutup katlıyorum. Biraz şöyle uçları çıksın. Şöyle olsun. Şimdi bunu dikeceğim arkadaşlar.
Hello, what is your name?
My name is Ahtapot.
<laughs>
Fiyonkumuzu da hazırladım arkadaşlar. Şöyle kızımızın saçlarını topuz gibi olsun diye şöyle dağınık topuz yaptık. Kenarlarını saldık. Şu kısımlarını arkadan böyle yapıştırdım. Silikon sıktım. Şimdi biraz daha silikon sıkacağım. Biraz e, fiyonkumuzu o yüzden biraz şöyle büyük yaptım.
Kurdaleye sık bence.
Hem silikonlar gözükmesin diye.
Anne bence fiyan.
Şimdi fiyonkumuzu sıkalım.
Ben şimdi takayım mı öyle? Yani bacım bunu bu çekmeyeyim mi?
Evet, kızımızın topuzuna da şöyle bir kurdale yaptık arkadaşlar.
Ya.
Çok güzel oldu kızımız.
Anne.
Şöyle dağınık bir topuzumuz var.
Onu alma. Onu yapma.
Al kuzum. Tak elini. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ben Kaşık Kukla.
Ben
Ben Deniz Kukla.
Söyle.
ben el kukla.
Muhammed Ali de parmak, parmak kukla.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Atmayı, açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.